Anser'in yeni X bir termal inkjet cihazı, endüstriyel kodlamada standartları bir üst seviyeye taşıyan yenilikçi bir cihaz. İlk bakışta dikkat çeken nokta, kontrol ünitesi tamamen yenilenmiş. Dayanıklı alüminyum gövde hem kaslı bir görüntü vermiş hem de daha yüksek sıcaklıklara karşı kontrol kutusunun ısınmasını engelleyen kanallar ile güçlendirilmiş. Kullanıcı ekranı bir tablet benzeri işlevselliği ile uygulama merkezli ve görev odaklıdır. Sık kullanılan uygulamaları öne ve merkeze yerleştirerek teknik bilgisi olmayan kullanıcılar için bile zorlanmadan hızlı ve kolay kullanım sağlar. on yedi santim çapında renkli kapasitif ekran, çizilmeye dayanıklı ve dokunmatik özelliklidir. Bir akıllı telefonun dokunma hassasiyetine sahiptir. Sezgisel ve kullanıcı dostu arayüz ile olası yazdırma hatalarını önlemeye yardımcı olur. Sezgisel tasarımın kullanımı kolaydır. İşlerinizi daha az tıklama ile bitirmenizi ve yazıcıda daha az zaman harcamanızı sağlar. X biri benzer cihazlardan farklı kılan benzer, benzersiz özelliklerine devam ediyorum. Kuşkusuz en fazla tercih sebebi olacak özelliklerinden biri I P altmış altı koruma seviyesidir. Özellikle yüksek tozlu veya ıslak ortamlarda tam koruma sağlar. Hatta kontrol ünitesi üzerine su püskürtülmesine kadar imkan tanımaktadır. Bir kontrol ünitesiyle iki yazıcı kafa yazdırılabilir. Diğer deyişle iki yazıcı kafa bir kontrol ünitesinden kumanda edilebilmektedir. Yazdırma mesafesi on iki milimetre ile termal inkjet limitlerini iki katına çıkartmıştır. Bu da özellikle düzgün olmayan yüzeylere markalamada önemli katkı sağlamaktadır. Yazdırma hızı seçilen yazı yoğunluğuna göre dakikada otuz metre ile üç yüz metre arasında değişmektedir. Bir kafa ile elde edilen yazı yüksekliği maksimum yirmi beş nokta dört milimetredir. Diğer teknik özellikler için izleyicilerimiz web sitemizden cihaz broşürünü temin edebilirler. X birin kontrol ünitesinin su altında çalışmasını gösteren bir videomuz var. Bunu iki bin on dokuz Fachpack fuarında göstermişlerdi. Bu noktadan itibaren sözü tekrar Tufan Bey'e aktarıyorum.